Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte hız simulator oynuyoruz. Yanımda kardeşim var. Ama arkadaşlar o bilgisayar, ben telefon. Şimdi arkadaşlar hızıma bakıyorsunuzdur. Ben çok hızlıyım. Böyle görebilirsiniz. beş bin üç yüz verdi. Böyle arkadaşlar. Yani biraz gelişeceğim, gelişeyim dedim. Aklıma sonra da video geldi. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorum? Böyle bir yere giriyorum. Yes diyorum. Şimdi arkadaşlar buraya geçeyim. Kafama. Arkadaşlar, arkadaşlar. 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 Aa, bir de ne?
Herkese merhaba. Bir, ben kardeşim. Ben yanlışlıkla ben kardeşimin kendi Roblox hesabında oynamışım. Oynadım oynadım ve bir rebirth yaptım. Ama ben fakirim. Ama neyse ki iki yüz lira atlayabiliyorum. Zengin oluyorum da. Oldum bile.
Yani böyle.
Yanlışlıkla olmuş.
Aynen yanlış olmuş.
Direkt e,
Yarışlara katılmayacağım.
ben de. Aa sen katıl. Sen birinci olabiliyorsun.
Olabilirim.
Hem he sen dokuz bir bir e, şeydesin, bölümündesin.
Sen iki yüzden mi atlıyorsun? Bin.
Bin bölümünde. Bir de on rebirth yapmak için onu ben uğraşıyordum. Arkadaşlar.
Pet niye almadın?
Yok ya. Ama arka play almıştım ya.
Almışsın onu, dört level yapmışsın.
Ha. Hamza e, çok zengin olmak istiyorsan e, benim bölüm, bölümler geçtiğim yer var, oraya gitmelisin.
Arkadaşlar ben yani hiçbir bok dinlemiyorum. <laughs> Ya.
Tamam.
Mal dedi. Oha beş.
Oh, oh,
Şimdi arkadaşlar bir tane pet aldım.
oh.
Onu hemen bakıyorum.
Yuh, uçtum.
Böyle.
Dünyadan
Kullan dedim ve kullanıyorum. Mal Mehmet. Pet daha iyi şey yapıyor.
abi şimdi almadım. Benim param da var.
Altının var mı?
Yok hiç. Dokuz.
dokuz. üç K ne ara oldun lan?
Fakir.
Arkadaşlar böyle on iki tak on iki K'dan bir tane açayım dedim.
üç yüz oldu.
Ve güzel petlerden devam ettim.
Ve arkadaşlar yüz sayım kaldı. O P T'de giyeyim mi? Giyeyim tabii. Efsane.
Uy, çok iyi oldu.
Bana efsane oldu.
altı yüze zıplayabiliyorum artık.
Ya belki altı yüz nerede ki?
Ben de.
Gören var mı? Ben uçtuğum için hiçbir bok göremiyorum lan.
Hamza bir bin, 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 bin bölümüne gelemiyorum. Çünkü bir telefondan oynuyorum. Arkadaşlar zaten biliyorsunuz zaten ne olduğunu. Sayın izleyiciler, like ve abone olmayı o zaman hadi videoya geçelim. En büyüğünden atlıyorum derken çok çirkin oldu.
Ve arkadaşlar hazırım.
Hazır değilsin. Ben çok niye oynuyorum ben bilmiyorum.
Kardeşim bilgisayardan oynuyor ha.
Vallahi de
Ve arkadaşlar on iki K aldım.
arkadaşlar bu telefonu biz satacağız maalesef.
Arkadaşlar devam.
Lafi. Uy, uçtu. Dünyadan çıktı az önce. Biraz geç oldu.
Ya hep ark- yanımdakiler alıyor ya. Arkadaşlar Apo Shop'tan çıkıyorum.
Apo verso. Bunlar hep sevdiğim tamam.
Onu da aldım.
Direkt hızlandım ya. Baksana çok hızlı. Zıpladım.
Ya ben bir bok alamadım ya.
Niye? Ben çok iyi oynuyorum.
Arkadaşlar gördünüz mü? İçinden geçiyor.
Benimki de öyle oluyor.
Yes, level atladı.
İçinden bile oluyor. Ve on üç level olacağım.
O zaman arkadaşlar videonun sonuna gelmeye gerek. Arkadaşlar
Like ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.
like ve abone olmayı unutmayın. Yorum yazın, bildirimleri açın. Abone olun, like atın ve herkese bye diyorum ve bye bye.